Ülkemizde çiftçiler için toprak varsa mutlaka traktör olacak. Ama ülkemizde traktörler artık yaşlanıyor. %50'si 20 yaşın üzerinde. 20 yaşın üzerindeki traktör daha çok mazot yakıyor, daha çok tamirat gerekiyor. 2 milyona yakın ülkemizde traktör var ve bu traktörlerin ömrü dolanlara mutlak surette destek verilip yenilenmesi lazım. Şimdi traktör sahibi arkadaşımız kaç yıllık traktörün?
20-25 senelik var.
25 yıllık bir traktörü var. Niye yenileyemiyorsun?
Neyle ilgili? Yok. Neyle ilgili? Patates.
Ürettiğin ürün para kazanmıyor mu?
Ambarda kaldı. Kokuyor. Ambar kokuyor.
Ama bir de traktörün gideri var. Şimdi şu lastik neredeyse 20 bin lira civarında bir fiyat. Hem traktörü yenilemekten vazgeçtik. Bizim çiftçimiz bugünkü ekonomik koşullarda traktörün lastiğini yenileyemiyor. Hala kaç yıllık lastikle iş yapmaya çalışıyor.
Lastiklere bak.
Öyle olunca da gideri fazlalaşıyor, geliri azalıyor ve ülkemizde bu anlamda da mutlak surette çiftçi desteklenmeli.
Başkanım şimdi götürüyorum da eve koyuyorum. Bakalım içinde ne var bak. Bak bak karnı doymuş mu?
Kambur diyor vekilim, kambur diyor vallahi. Yok yok.
Yok başkanım yok yok.
Mazot buraya gelinceye kadar mı koyuyorsun?
Anca.
Ambarda kaldı, bittik.
Şimdi ambarda kaldı.
Ürettiğiniz ürün para etmedi.
Bitmedi vekilim, hani ya nerede? Çürüdü, ambarda çürüyor vallahi.
Vallahi vallahi sinek eve yürüdü sinek.
Yanına varmaya korkuyor vallahi şimdi.
Patates çürüdü kaldı sinek.
Yok yok vekilim yok.
Ambarda öyle.
Bunlar halk mı bıraktı, millet mi bıraktı bunlar? Bittik.
Şu an depolarda patates çok mu?
Çok vekilim çok.
Satılan yok ki.
Çok aynı işte çok vekilim hiç satılmıyor.
Satılan yok ki. Hiç satılan yok ki.
Dizinin alay derecesine Türkçe, ara tüccarlar geliyor alay derecesine fiyat söylüyorlar.